Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener bugün genel merkez çıkışında kalp çarpıntısı şikayetiyle Güven Hastanesi'ne geldiler. Doktorlarımız bu konuyla ilgili gerekli tetkikleri yaptılar. Tetkikler sonucunda ciddi bir şey olmadığına ilişkin bizi bilgilendirdiler. Kendisi bu akşam içinde burada kalacak Güven Hastanesi'nde. Konuyla ilgili detayları da sayın doktorlarımız verecekler zaten. Teşekkür ediyorum. Dua eden, arayan herkes için buradan teşekkür ediyorum kamuoyuna. Sağ olun.
Sizden de şuraya alabilir miyiz efendim? Doktor Bey, evet. Ortaya doğru alırsak efendim.
Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener bugün hafif bir çarpıntı şikayetiyle hastanemize başvurdu. Yapılan tetkiklerde bir problem saptanmamıştır. İnşallah hayırlısıyla yarın taburculuğunu planlıyoruz. Hepimize geçmiş olsun.
Neden kaynaklandığı düşünülüyor efendim?
O konuda daha detaylı bilgiyi Turan, buyurun efendim.
Evet, buyurun hocam.
Değerli arkadaşlar, çok teşekkür ederiz.
Şöyle.
Bu akşam Sayın Genel Başkan'la Genel Merkez'deki toplantı esnasında kendisi bir çarpıntı hissettiğini ifade etti. Hepiniz biliyorsunuz çok yoğun bir çalışma temposu içerisinde. Bu çarpıntı şikayeti üzerine biz hastaneye gelmeyi uygun gördük ve Güven Hastanesi'nin acil servisinde tetkikleri yapıldı. Bütün tetkikler tamamlandı. Bu gece gözlem amacıyla hastanede tutulacak ve yarın taburcu edilmesi planlanıyor. Endişe edecek bir şey yok. Merak eden tüm yurttaşlarımıza, tüm Türkiye'ye şükranlarımızı sunuyoruz. Dualarınızı bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Ve Meral Hanım'ın herhangi bilinen bir kronik rahatsızlığı var mı?
Hayır, hayır. Bir sağlık konusunda bir sıkıntısı yok. Son derece sağlıklı.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.